Seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Bursa mitingindeydi. Öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in de yakınları bu öldürülmeyi, cinayete ilişkin pankartlarını, tepkilerini dile getiren pankartlarını açtı. Ancak alanda polisler pankartlara müdahale etti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da cinayetle ilgili her şeyi bildiklerini 4 ay sonrasını işaret etti.
İçin adalet, Sinan için adalet, Sinan için adalet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa'da mitingde kürsüde konuştuğu sırada kalabalık arasından Sinan için adalet sloganları yükseldi.
Sinan için adalet, Sinan için.
Sinan Ateş için açılan pankartlar kısa sürede polislerin müdahalesiyle toplatıldı.
Tarafından tamamlanan destek.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş suikastının üzerinden 23 gün geçti. Başkentin göbeğinde işlenen cinayet sonrası Cumhur İttifakı sessizliğe bürünmüş, ne başsağlığı mesajı yayımlanmış ne de taziye ziyareti gerçekleştirilmişti. Suikasttan 7 gün sonra AK Parti Bursa İl Başkanı aileye taziyeye gitmişti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise bir kez daha cinayetle ilgili açıklamada bulundu. Sosyal medyadan paylaşım yaparak cinayetle ilgili her şeyi bildiklerini söyledi. 4 ay sonrasını işaret etti. Ülkücü Sinan Ateş'in katillerini 4 ay sonra adalet önüne çıkarmak üzere çalışmaya başlayacağız. Her şeyi biliyoruz. Bu benim gençlerimize ve CHP'de siyaset yapan ülkücülere sözümdür. Bu kurtlar sofrası kazanamayacak. Sinan Ateş unutulmayacak dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sinan Ateş'in memleketi Bursa'da toplu açılış törenine katıldı. Suikaste ilişkin ağzından tek bir kelime çıkmadı. Erdoğan sessizliğini bozmazken mitinge gelenler Ateş için adalet sloganları attı, pankartlar açtı, Erdoğan'a seslerini duyurmaya çalıştı.
Sinan için adalet, Sinan için.
Olaya ilişkin tepkiler sürerken soruşturmayla ilgili dikkat çeken olayları da gazeteci Tolga Şardan kaleme aldı. Sinan Ateş cinayetinin tetikçisi Eray Özyağcı'yı saldırıdan sonra olay yerinden kaçırıp başka bir yere götürdüğü iddia edilen Ülkü Ocakları Genel Merkez Yöneticisi Tolgahan Demirbaş'ın soruşturmaya yeni atanan savcıya ifade vermek için adliyeye gidiş sürecini yazdı. Emniyet ve adliye kulislerinde Demirbaş'ın savcılıkla sorgulanması sürecinde önemli bir ismin heybesini boşaltsın gitsin uyarısında bulunduğu, zanlı Ülkü Ocakları yöneticisine bu mesajın ulaştığı iddiası konuşuluyor. Demirbaş'ın olaydan bir gün sonra MHP milletvekili Olcay Kılavuz'un da olduğu bir evde gözaltına alındığı ortaya çıkmıştı. MHP'li Kılavuz'un da o gözaltına engel olmaya çalıştığı öne sürülmüştü. O gün Demirbaş bir delil yok denilerek serbest bırakıldı. Dosyaya yeni savcı atanınca tekrar ifade verdi.
Sinan için adalet, Sinan için.
Bahçeli, Erdoğan ve Soylu hala sessiz. Neyi bekliyorsunuz? Siz konuşana kadar her hafta soracağım.
Yanında azmettiricileri, cinayeti azmettiricileri barındırıyorsun, teslim edeceksin. Mafyayla fotoğraf vere vere yanındaki gençlere yanlış mesajlar verdin.
Genel başkan olarak sorumluluk taşıdığım süre içerisinde kendimde sır olarak sakladığım görevden alma nedenlerini yeri geldiğinde paylaşırım.
Sevgili seyirciler, eski başkan